Merhaba arkadaşlar, bugün sizle Toca Boca oynuyoruz. Burada arkadaşlar uyuyor. Ben film bulamadım da. Şimdi bu kötü kız. Bu da böyle masum arkadaş işte. Ay sabah olmuş ya. Ay ne yapsam acaba? Oturayım, niye ben tuvalete gidiyorum deli gibi zaten. O deli. Of, sabah olmuş. Abi yemek, bir tane ekmek yiyeyim bari. Çok güzel valla. Neyse oturayım ablamın yanına. Abla. Efendim be. Bana meyve suyu doldurur musun? Hayır, git kendin doldur. Of tamam. Çok güzel valla. Evet. Neredeyse. <laughs> Ay şu geceliğimi çıkarayım ya. Ne giysem şunu giyeyim gitsin, zaten dışarıya falan çıkmıyorum. Of, ta telefonla takılayım bilgisayarla. La. Abla ben de izleyebilir miyim? Hayır. Neyse. Ben kendime bakım <laughs> yapacağım. Öyle. Banyo da yapacağım. Bıtı bıtı bıtı. Hemen ay kullanmam lazım. Kuyalandım. Ne yapsam acaba? Abla. En iyisi bu evden kaçmak. Ne yapsam? Bir şey almayayım ya. Yere düşmüş tabak. Of ya, kimse beni sevmiyor kesin. Kimse beni sevmiyor kesin. <laughs> Bu sesler ne be? Neyse bir bakayım şuraya. Kız, sen niye ağlıyorsun? Ağlama o kadar da bebek gibi be. O bile kimse beni sevmiyor. Evet sevmiyor, doğru bildin. <laughs> Evet sevmiyor, doğru bildin. <laughs> Öf, boş ver. Bir şeyler yiyeyim. Um, pizza. Of. Hadi gece oldu, yatalım. Tamam. Hmm, iyi geceler.